Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte tek başımıza yaşamaktan kafayı yediğimiz bir hayatta akıl sağlığımızı kaybetmemeye çalışıyoruz dostlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte gece serisi oyunlarımızın arasına bir güzel oyun daha ekliyoruz. Bu da yine grafikleri biraz düşük ama eğlenceli bir korku oyunu olacak arkadaşlar. O zaman lafı daha da uzatmadan sizler şöyle güzelinden like'larınızı bastıysanız ben de hızlı bir şekilde videoya geçiyorum dostlar. Hızlı bir şekilde oyuna başlarken arkadaşlar bu oyunun ismi M R Meat.
I get up, I get on.
Yani Buy Meat diye geçiyor. Buy et adam, onun gibi bir şey galiba, etle ilgili bir şey. Bu arada buraya güzelinden dil seçenekleri koymuşlar ama görüyorsunuz ki Türkçe dil yok. Adamlar Çince'yi bile koymuş. Resim çizilen dil var ya, Çince'yi bile koymuşlar, Türkçeyi koymamışlar. Ya var ya, buradan çıkacaksın, onların stüdyosuna basıp başlarına yıkacaksın var ya. İnsan bir Türkçeyi niye eklemez? Bu ülkeye sunuyorsan Türkçeyi ekleyeceksin ya.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Aylardır kimseyle konuşmuyorum. Belki daha uzun zamandır. Zaman önemli değil. Günler durmadan geçiyor. Bazen kelimelerin nasıl telaffuz edilebileceğini unutuyorum ama bu hiç önemli değil. Burada sözlerimi duyabilecek kimse yok. Başımıza filozof oldu anasını satayım. Bize burada düşünceli düşünceli kelimeler söylüyor ya. Üzgün hissetmiyorum. Aslında çok fazla hiçbir şey hissetmiyorum. Ee, bu ne geri zekalı bir cümle olmuş oğlum. Bazı günler burada olduğumu bile unutuyorum. Yeter ki karnım acıksın. Bir karnım acıktığını hatırlıyorum falan mı diyor. Aç ay oynamaz tabi. Sadece midesi çalışıyor. Buzdolabım geceleri oldukça fazla sesler çıkartır. Gıcırtı yapar falan diyor yani. Ama bu gece sanki daha yüksek. Fark etmemi istiyormuş gibi davranıyor diyor. Buzdolabı. Buzdolabı. Buz, buzdolabı mı? Buzdolabı da filozof oldu. Day bir. O ne boktan bir birinci gün şeyiydi ya. Hayatımda böyle boktan bir giriş görmedim ben. İlerleme şeyi, sola bakma, sağa bakma, yukarı bakma. Şaka yapıyorsun herhalde. Çok dandik bir şey mi yapmışlar? Ne yapmışlar? Hareket kabiliyetim serbest değil. Sadece ileri geri kendi gösteriyor. Bu yukarı raftaki şeyler benim koleksiyonlarımdan biriymiş. Ben spor yapmayı falan sevmediğim için bunları böyle burada tutuyormuşum öylesine. İyi alt ediyorsun anasını. Bilgisayarımızı açıp bilgisayarımızı kurcalayabilir miyiz? Mekanik iOS.
Tecnologia!
Oo, güzele benziyor. Aha, bir tane notlara bir şey yazmış. Buzdolabının içerisinden garip bir ses geliyor. Sanki içerisinden biri çıkmaya çalışıyormuş gibi diyor. O buzdolabında bir boklar var demek ki. Aa, oyun var lan. Oyun içinde oyun oynuyoruz arkadaşlar. Sakin olun. Ne yapıyoruz? Elimizde bir tane kitap var. Burada kalpler mapler var. Ne yapayım oğlum? Bunu mu alayım? Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Ne oldu? Kartları matları alıyoruz ama. V S mi atıyoruz böyle? Savunma yapıyorum şu an sana. Aa, kaybettik. Oğlum kılınç koydum, kaybettik. Şey mi olması lazım acaba bu? Aha, dört aldım. You diyet mi? Ben ne yaptığımı anlamadım. Nasıl öldüm ya? Çık oğlum bu oyundan. Ne boktan bir oyun. Aha, burada farklı bir oyun daha varmış. Hadi güzel bir oyun göster de yani şöyle keyiflenelim. Biraz kendimize gelelim. Ne var? Zar atıyoruz. üç geldi. üç numarada ne varmış? üç adım ilerledik herhalde. Başkası da zar attı. altı adım ilerledi. Ne yaptı? Bir daha zar atıyorum lan ben. Aa, buraya geldik. Biri daha zar atıyor. üç adım.
İlerliyor. Şurada biri daha var. Bu buradan buraya mı geldi? Ne yaptı? Şuraya gelmek istiyorum ben. O da ilerliyor mu? Kayıp mı ettim yine? Ne yaptım anasını satayım? Ne kadar saçma bir... İlerledi bu. Sen benimle birlikte mi ilerliyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ben şuraya geleceğim şimdi. Aha artık nelerin üstüne geldiğimizi görmüyoruz. Değişik zarlar atıyoruz. Artık şansımıza ne çıkarsa. Ne var burada? Yangın gibi bir şey var galiba. Onu yakacağım mı? O da zar attı da ilerlesene oğlum hadi. İlerleme. Onu ne kadar hızlı ilerledi lan onu. Oğlum bu bana yetişecek ha. Ben bu gelmeden aşağı kadar giderim bence. Kazanacağız şimdi. Bundan bayağı öndeyim. Ben alandan biraz daha ilerledim. Boşluğa geldik. Yetiş bana, yetiş hadi. Bugün yetişecek. Aa yetişiyor gibi. Oğlum iki defa altı altı falan atsa yetişir herhalde. Aha altının üstüne denk geldim. Bir daha zar attır lan. Altına denk geldim. İçki verdi. Bir daha içtim içkiyi. Sıra o adamda mı? Sıra ondaymış. Oğlum götüme kadar dayandı bu. Altı falan ver lan. Dört verdi ha. Tamam. Artık şansı yok. Yani altı da atsa ben her türlü burayı geçerim. Aa hala benden bana attırıyor lan. Al bir adım daha ilerledim. Sıçtın oğlum, ben kazandım. Bir atsam her türlü kazanıyorum yani. Ne gelirse gelsin kazanıyorum. Hadi bir gel lan. Aha üç geldi. Al kazandım. Tokatı bastım oyuncuya. Artık bu oyuncu her kimse. Aa kazandık lan. Ne yaptığımı bilmiyorum ama kazandık. Çok da lazımmış gibi bomboş oynadık oyun anasını satayım. Buradan kapıdan çıkabilir miyim ya? Kapıyı açamıyor muyuz acaba? Ha E ile açabiliyorum. Oğlum ortam çok karanlık lan. Az bir adım daha ilerleyip ışığı açabilir miyiz? Ah şöyle ışığı açalım, ortamımızı görelim biraz ya. Buzdolabından geliyor değil mi sesler? Bir adım daha ilerleyip buzdolabını açabilirim belki. Ne var? Ona lan orada hareket eden bir şey var oğlum. Hey burada diyor. O mu konuşuyor, ben mi konuşuyorum? Oğlum sanki gözüm özü varmış gibi hareket ediyor gibi. Hareket ediyor. Hareket ediyor lan.
Aman yarabbi.
Oğlum vıcık vıcık bir de ya, bu nasıl canlı anasını satayım? Burayı kesip koymuşuz hala hareket ediyor fıldır fıldır. Merhaba ben Bay Etim. Buzdolabım bomboş görünüyor tıpkı ruhun gibi. Ha sen konuşmayı öğrendin la, laf mı sokmaya çalışıyorsun lan bana, hayırdır oğlum? Hadi ama çekinme, benim için bir şey yapman gerekiyor. Bir iş görüşmesi diyor. Oğlum et mi konuşuyor lan benimle, neyin iş görüşmesi, mal mı bu? Ben de etin konuştuğuna şaşırmıyorum, etin iş görüşmesine şaşırıyorum. Bir et parçası gibi görünüyor olabilirim ama ben tamamen bir ruhum ve senden yatağında çürümek yerine bana yardım edebileceğini düşünüyorum diyor. Aa, ben sana yardım edersem bu biraz maliyetli olabilir kardeş. Öyle bedavaya işler yok. Olduğumdan daha iyi bir adam olmak istiyorum. Daha iyi görünmek istiyorum. Biraz bacaklara, biraz kollara falan ihtiyacım var diyor. Oğlum ben buna kol bacak falan mı getireceğim acaba? Bu neler söylüyor ya? Bana güçlü etli butlu birini bulacaksın. Her gün burada yatıp durma diyor. Bana güçlü güzel birini getir, ben de onun ruhuna gireyim diyor. Bu galiba bizi dolandıracak arkadaşlar. İlla ki birini tanıyorsundur diyor. Ara buraya gelsin, onu burada denk düşürelim gibisinden bir şey diyor. Kabul etsem mi etmesem mi? Yani kabul etsem benim başıma kalacak ya. Kabul edeyim bakayım lan. Merak ettim, ne yapabilirsin? İşte ruh bu. Artık bir işe yarıyorsun. Yani böyle de aşağılama görmedim ben hayatım boyunca. Bir işe yarıyorsun diye ya. Şimdi telefonun başına git ve koşabilecek birini getir buraya diyor. Ha ben sana yardım edeceğim yani. Ben böyle bir bok yedim. Ben sana yardım edeceğim bu sefer. Biz bunu da kabul ettik ama bu adamı herhalde ben kesinlikle canlandıracağım. Başka şansı yok. Benim telefonum nerededir acaba?
Burada yokmuş gibi. Burası banyoya benziyor. Dur bakayım şöyle içeriye doğru ilerleyelim. Telefonum büyük ihtimalle burada bir yerdedir. Şurada mı acaba? Ha, telefonum burada. Alo. Alo.
Alonu s***, alonu s***.
Ha, kimi arayalım diyor. Martin var, Jorge var, Roman diye biri varmış. Futbolcu arkadaşımmış. Bu da gamer kuzenimmiş. Bu da komşummuş. Şimdi futbolcu bir tanıdığım varsa onun parasını yiyebiliriz. O zengin biridir. Yani gamer bir arkadaşım varsa da onunla oyun oynayarak eğlenebiliriz. Ama komşumu buraya çağırabilirim. Komşumun öyle çok işime yarayacağını zannetmiyorum yani. Komşumu arayayım bakayım. Komşum çıksın gelsin. Adam alo demiş. Ben de diyorum ki merhaba, ben kırk sekiz numarada oturuyorum. Benimle içki içmeye ne dersin diyor. Oğlum adam bunu kabul eder mi? Ah evet doğru. Seni şimdi hatırladım diyor. Evet. Ben sana numaramı bina ile ilgili sıkıntılar olduğunda beni arayabileceğini söylediğim için vermiştim. Bu konuda beni neden aradın diyor. Ben de çok üzgünüm, arkadaş edinebileceğimizi düşünmüştüm diyor. Demişim yani, ben öyle demişim. Arkadaş olabileceğimizi düşünmüştüm demişim. Yanlış düşünmüşsün. Bugün kız arkadaşımla birlikte film gecesi yapacağım. Bence sen de güzel bir kız bulabilirsin kendine. Goodbye demiş. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi oğlum? Kız arkadaşım yok diye bana niye böyle davranıyorsun? Komşu da şansımızı denedik, komşu bizi reddetti. O zaman oğlum koşabilecek birini istiyorlarsa yani soccer, futbolcu arkadaşımı diyordur yani. Gamer dediğin şişko olur, futbolcu dediğin dinamik olur yani, futbolcu koşar. Diğer türlü zannetmiyorum, dur bakalım. Merhaba, kimi aradın diyor. Kimi aradım nasıl bilmiyorsun oğlum. Merhaba Martin, ben Gerard. Benim evime gelip benimle birlikte tatil yapmaya ne dersin? Oğlum bak bu şekilde yaklaşırsam bu da reddeder şimdi beni. Gerard vay canına, çok uzun zaman geçti. Sesini bile tanıyamıyorum artık adamım demiş. Tamamdır hemen geliyorum ama içecek güzel bir şeyler bulman gerekiyor diyor. Ya kral sen gel gel, boş ver içeceği falan ya. Ben sana ısmarlayacağım içecek, gel. Aman futbolcu kardeşi ayarladık. Bu saatten sonra futbolcu kardeşi bekleyeceğiz demeden kardeş hemen geldi. Demek ki bu kardeş koşmayı iyi biliyormuş anasını satayım. Artık nasıl koşa koşa geldiyse hemen buraya damladı. Oo kral ne yapıyorsun ya? Beni davet ettiğin için teşekkür ederim diyor. Ne demek kardeşim, önemli değil. Böyle şeylerin lafı bile olmaz. Peki ya şimdi nasılsın? Yıllardır senden haber alamıyorum. Öldüğünü falan sanmıştım. Yani bir süredir öyle psikolojim çok bozulunca dünyayla bağlantımı kesmiştim. Bir süre önce seni erkeklerle futbol oynamaya davet etmiştim ama mesajlarıma hiç cevap vermedim. Dedim ya kral psikolojim çok bozuk diye, gerçekten yani telefonu elime almaya bile vakit bulamadım. Yatakta öyle çürüyordum yani. Peki ya uzun zamandır neler yapıyorsun burada? Ya bilirsin yani işte iş arayışları, böyle ne bileyim kabuğundan çıkmaya çalışmak, psikolojiyi toparlama gibi yani önemli şeyler bunlar. Sen bilmezsin. Sen zengin adamsın. Sen nereden anlayacaksın böyle şeyler? Tabii ki. Aslında kusura bakmayın ama burası kokuyor. Ve bu biranın biraz tuhaf bir tadı var. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Aa, sanırım sanırım biraz temiz havaya ihtiyacım var. Bir pencere açabilir misin? Kral seni anlayabiliyorum. Biraz ruhun daraldı. Tabii kafası yeni yeni geliyor ama burada benim pencere yok ya. La mı ne oluyor? Adam bayıldı mı? Ne oldu?
Aha sıçtık.
Adamın vücudu yerde yatıyormuş. Elindeki bıçakla kes diyor. Kes desem.
Ananı arvadını. Vücudunu kesmek aşırı derecede zordu. Gözlerini kapat ve kesmeye devam et diyor. Ananı arvadını. Bütün her yerini keseceğim herhalde böyle. Çok düzensiz kesiyorsun. Bak başımıza sıkıntı yaratacağım falan filan. Oğlum kim konuşuyor lan benimle? Biri benimle falan mı konuşuyor acaba? Ben daha nasıl keseyim oğlum? Normal kesiyorum işte, al. Adamı doğradım bildiğin anasını satayım. Ben kadın... Ben kadın mıydım? Ben kadın mıydım? Aa, yok lan, mom yazıyor. Anne, anne mom. <laughs> Ya ben neyin içerisindeyim ya?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Neden bu kadar erken kalktın pazar günü uyuyamadım demişim ben de. Bu mu diyor acaba bana bunu? Ağladığını duydum ama. Yani ağladığını duydum. Onu ben diyorum da. Bir dahaki sefere kapınızı kapatarak uyumayı deneyin. Oğlum ben annemle birlikte mi kalıyordum? Annem mi geldi?
Abi ben anlamadım.
Sana bir şey sormak istiyorum diyor. Sor, tamam sor bakayım. Birisi rujumun içerisine keskin bir iğne bırakmış. Bunu kimin yaptığını biliyor musun diyor. I don't know, bilmiyorum, ben yapmadım böyle bir şey. Sinsi ellerim var, her zaman dokunmaman gereken yerlere dokunuyorsun diyor. Lan bilmiyorum dedim ya oğlum işte, beni niye ciddiye almıyorsun lan sen? Eğer o parmakların bir kez daha sorun çıkaracak olursa elimdeki bu bıçakla o parmaklarını keserim senin diyor. Yapar mı yapar. İkinci gün mü? Hala gün gün ilerliyoruz anasını. Bu ne değişik bir günmüş lan. Etin herhalde kendi kendine iyileşip büyümesini falan bekleyeceğiz. Şu eti bir kontrol edelim bakalım. Etimiz ne durumda? Kardeş selamünaleyküm. Sen büyüdün mü? Sen büyümemişsin. Hala aynısın anasını satayım. Ben sanki banyoda kesmiştim bunu ya. Banyoyu bir kontrol edelim bakalım. Bu adam banyoda mı? Yok. Banyoda da kimseyi göremiyorum ya. Ananı arvadını. Adamın derisini soymuşuz anasını satayım. Şu et parçası konuşacak mı acaba? Bir şeyler diyecek mi? Ayol selamünaleyküm. Kolay gelsin. Aferin sana, gerçekten güzel bir iş başardın. O adam asla bacak gününü es geçmezdi, her gün çalışırdı diyor. O tam bir aptaldı. O bacaklar hak etmiyordu. Ben o bacakları çok iyi bir şekilde kullanacağım diyor. Hayırdır oğlum, senin bacak fetişin falan mı var ya? Ne bu bacak bacak? Sabahtan beri bacak lafı döndürüp duruyor ya. Şimdi ise bana çok güzel kollar getireceksin. Ellerimle gökyüzüne dokunmak istiyorum diyor. Umarım sen böyle birini tanıyorsundur diyor. Ya bir el bir kol bacak milletin ırzına geçittirdi bizi anasını satayım. Şimdi de sana el mi bulacağız lan? Senin yeteneklerine güveniyorum. Kolları güçlü birini bulabilirsin. Bu arada etleri de güzel kesiyorsun diyor. Ulan şerefsiz. Beni de gaza getireceği yeri biliyor ha. Ben on numara gaza getirdi. Bana gazı verdi. Şimdi git de kolları güzel olan birini bul bakayım. Kesin voleybolcu birini bulacağız. Telefonda tesisatçı var, annem var, bir de ex sevgilim var. Yani burada kolları güçlü kim olabilir? Tesisatçının kolları güçlüdür. Diğer annemle kızın kollarının çok güçlü olduğunu zannetmiyorum. Biz buradan tesisatçıyı arayabilir miyiz? Evet, tesisatçıyı arayalım şöyle. Musluğun falan bozuldu desem hemen çıkar gelir diye düşünüyorum. Dur bakayım. Buyurun tesisat hizmetleri, nasıl yardımcı olabilirim diyor. Aa şey e, borularında biraz sıkıntı var. Gelip kontrol edebilir misiniz lütfen? Bana lütfen sorunu açıklayabilir misiniz diyor. Ya geri zekalı, ben sorunun ne olduğunu bilsem zaten yapamaz mıyım? Doğru düzgün su gelmiyor anasını satayım. O yüzden sana çık da gel diyorum işte. Endişelenmeyin, biz tesisatçılar bugünler için varız. Yaklaşık bir iki saat oradayız diyor. Eyvallah kral, teşekkür ederim. Sen olmasan ne yapardım ben ya? Tamam, tesisatçıyı da kandırdık. Tesisatçı da hızlıymış, helal olsun. Hemen Çıktı geldi anasını satayım. Gel bakayım gel. Buyur bakayım tesisatçı, içeri gel. Ha, muslukları kontrol et bakalım diyeceğim. Hmm, I see. Evet sanırım sorunu buldum diyor. Yani orada kanlı adamı görmüyor musun şu an sen? Önünde bir ceset var, onu görmüyor musun sen? yirmi yıllık tesisatçıyım, hayatım boyunca çok tuhaf şeyler gördüm ama bunun gibi bir şey ilk defa görüyorum diyor. Ne gördün anasını satayım? Ne gördüğünü söyle bakayım. Bak şu küvetin kenarında biraz diz parçası var diyor. Diz diz bildiğin insan dizi. Bu diyor burayı tıkıyor diyor. Bunu düzeltebilirim ama pahalı olacak diyor. Ya mal mısın oğlum sen? Bu önünde ceset var, ceset. Cesedi görmüyor mu ya?
Kör gözünü s**eyim mi?
Sen mal olduğun için seni de öldürüyorum lan direkt. Ha hadi buyur. Mal olduğun için seni de öldürdüm. Biraz aklın olsaydı belki buradan kaçıp gidebilirdin. Bu adamı da kesip doğrayacağız şimdi. Gözlerini kapat ve devam et. Gözlerini kapat da adamı doğramaya devam et. Bu adamın kolları bize lazım oğlum. Tertemiz ettim. Adamın kolları bodyci gibiymiş herhalde. Body madi diyordu aşağıda İngilizce.
Kral siktir git.
Oğlum geri dönmeyecek. O öldü diyor. Oğlum bir dakika, acaba o öldürdüğümüz kişilerin ailesini mi gösteriyor bu? Bilmiyorum, dur bakayım. Adam bana çizgi filmle ilgili bir şeyler anlattı. Çok kafam basmadı da salak salak konuştu. Gün üçe geldik arkadaşlar. Ben orayı bilerek direkt geçtim aslında da bu kırmızı ışık niye yanıyor oğlum? Bilgisayarla ilgili bir sıkıntı mı var lan? Göz mü? Göz ne alaka oğlum? Bilgisayarımı da mı ele geçirdin anasını satayım et parçası seni? Neredesin lan sen? Kalktın mı oğlum? O kolları bacakları falan taktın mı kendine? Şaka yapıyorsun galiba. Işığım nasıl söndü? Işığımı kim söndürdü oğlum benim? Lan ışığım patlamış. Işık yanmaz olmuş lan.
Ne oluyor anasını satayım?
Oğlum illa bana bu buzdolabını açtıracaksın değil mi? İlla açtıracağım bu buzdolabını. As. Hadi buyur. Et parçası burada yok. Oğlum elektrik gitti ya. Etrafımı görmüyorum ki ben. Kimin geldiğini nereden anlayacağım ben şimdi? Buyurun bak.
Ne oluyor amına?
O neydi oğlum lan, kapında benim kapıma açtı. Geri üçüncü güne geldik. Tekrar üçüncü günden başlattı, bu sefer kırmızı ışık yok. Ne oluyor lan, beni neyin içerisine soktunuz oğlum? Nasıl bir tezgaha getirmeye çalışıyorsunuz lan beni? Bak vıcık vıcık bu sefer sesler geliyor. Et parçası burada. Ya da orada rüya gördüm de bu adamın laneti mi bulaştı üzerime, ne yaptı benim? Şu vücutların güzelliğine bak. Çelik kordonlar gibi damarlar diyor. Anasını satayım, sen de bundan zevke mi geliyorsun, ne yapıyorsun ya? Evet sonunda bir şeyleri başardın. Artık ellerimde bir, bir şeyleri tutabileceğim diyor. O adamdaki eller hem bir tuvaleti tamir edebilir hem de başkasının kafasını kırabilir diyor. Bu kollarla bayanları etkilemek için kavanozları bile açabilirim diyor. <laughs> Ya oğlum nasıl bir fantazi dünyası var bu et parçasının. Senden son bir şeye ihtiyacım var. Bu sefer üremeye ihtiyacım var. Üreme yeteneğine ihtiyacım var diyor. Ya adam bir de üreme organı istiyor benden. Ağzına tüküreyim senin ya. Bu sefer kimseye arama zahmetine girmene gerek yok. Seninkini ver, zaten sen kullanmıyorsun diyor. Lan oğlum bak o kolunu bacağını kırarım şimdi. Nasıl konuşuyorsun lan benimle böyle? Git bir tane bıçak kap ve arkadaşın için son et parçasını kes diyor. Oo, kabul et veya kabul etmeme gibi bir şey çıkmadı. Kabul et veya kabul etmeme gibi bir şey çıkmadı oğlum. Bir dakika, şuradan bıçağı alayım mı? Ben seni kesmeyi deneyecektim. Kendimi değil.
Penisimi son elime almışım, elime de bıçağı almışım. Ya oğlum ben kendiminkini kesmeyeceğim. Ben o eti kesecektim. Kes kes, lanet olsun kes. Gözlerini kapat da vıcık vıcık her yerini kes. Kes de o da rahatlasın, sen de rahat. Ananı arvadını. Penisimi kestim. Artık bir üreme organım yok, kendimi hadım ettim bildiğin. Çok iyi bir bok yedik şu an var ya, harbi çok iyi bir bok yedik. Allah net parçası dediğin her şeyi yaptım oğlum. Daha senin için ne yapabilirim lan, kendi malımı kestim.
Sıkıntı kardeşim ya.
Hadi şimdi yeni malzemeleri getir yanıma koy. Bu bekleyiş çok uzun sürdü diyor. Yanına mı getireceğim bunu? Aa, hepsini bunların yanına koyuyoruz. Elini ayağını bacağını malafatı da koyduk. Artık bunun buradan... Oh, wow wow wow. Wow. Oo. Çok manyak bir şey oldun sen. Yatırıp bana döşemeyeceksin değil mi? Yeni bedenin doğumuna katkıda bulundun diyor. Eyvallah, tam bulundum. Bütün süreçte beraberdik zaten anasını. Anan arvadını, olaya bak. Ürettiğiniz et parçası için artık bir yem olacaksınız diyor. Adam piçimsi gülümsemen yaptı zaten, baksana. Artık o adamın vücudundaki etlerin arasında lif olarak karışacaksınız diyor. Sanırım bu adam beni yiyecek. Bir dil çıkarttı, ikinci dili de çıkarttı. Beni yedi. Eline sağlık. Bütün yaşamımıza son verdik. Oo, oo, oo. Gitgide büyüyor mu, ne yapıyor? Herkes yiyor galiba şu an. Beni de yeme. Gel beni de yeme. Oo, bütün şehri yemiş anasını satayım. Bütün şehre bulaştırdık her şeyi. Bu muydu yani? Olay bu muydu? Ne kadar saçma bir şekilde bitirdiniz ya. Gerçekten çok saçmaydı. Bir şey anladıysam Arap olayım arkadaşlar. Bir tane et parçasına hizmet etmekten başka bir bok yapmadık ya. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yine bir korku oyunu daha bizi şaşırtmadı ve bu korku oyunu da bok gibiydi gerçekten. Ama yine de umarım eğlenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.